Sağlık Bakanı Fahrettin Koca daha önce çeşitli sıkıntılar nedeniyle iletişim kurduğu 58 hekimle bir araya geldi. Hekimlere yeni dönem vurgusu yaptı. Koca'nın gündeminde hem özlük hakları hem de malpraktis davaları vardı.
Büyük resme baktığımızda devletin hekimi için yeni bir politika geliştirdiği sonucuna sanırım kolayca varacağız.
Sağlık emekçileri için yeni dönem vurgusu yaptı.
Yapacağım sunumu kısa tutmaya çalışacağım.
Odaklanılan başlıkları sıraladı.
Akabinde ise bizim için ana başlıklarıyla bir, hep gündemimizde olan şiddet, iki, malpraktis, üç, emeklilik, dört, mali haklar. Bu başlıklara ön planda odaklandık.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yurdun dört bir yanından gelen 58 hekimle bir araya geldi.
Bir, bunların önerileriniz, bunları dolayısıyla hekimin mesleğini icra edemediği bir özel benzer durumlar olabilir.
Hekimler daha önce çeşitli sorunlar nedeniyle Bakan Koca ile irtibat kuranlar arasından seçildi. Koca o hekimlere sağlık sisteminde yapılan yasal değişikliklerin ne anlama geldiğini sunumlarla anlattı. 6.5 saatlik toplantıda ek ödeme ve performans sistemi de gündemdeydi.
Bu performansın hepimiz adaletsizliğin sembolü olduğuna inanıyor muyuz? İnanmayan var mı? İnananları biliyoruz da inanmayan var mı? Yok. Dolayısıyla bu performans sistemi değişiyor olmalı. Bu yeni dönemde herkesin yaptığı işin karşılığını alabilir olduğu bir sistem geliştirilmeli.
Bakan Koca, malpraktis yani tıbbi uygulama hatasında rücu düzenlemesine de değindi. Yasanın uygulama detaylarını anlattı.
Mesleğin avukatlarla sigorta şirketleri arasına sıkıştığı bir dönem yaşıyor. Başta Amerika olmak üzere ileri ülkeler. Hekimler de hakimler gibi korunacak sözümüz var. Başkanımızın desteğiyle ilgili bakanlıkları harekete geçirerek buna
Koca, emeklilik haklarına dair yapılan düzenlemeye de bir parantez açtı. Bütün hekim arkadaşlar ek göstergeyle emeklilik maaşı alacaklar dedi.
sağlık kuruluşunda bulunan herkes.